Hanımefendi ne tarafa gideceğiz? O tarafa mı gideceğiz? Bu tarafa mı gideceğiz? Ne tarafa?
Bu tarafa gideceğiz.
O Öykü. Öykü ilk defa kendi yaptı saçlarını, değil mi Öykü?
Evet.
Anneciğim çok güzel yapmışsın ama biliyor musun? Bakayım bir. Anneciğim. Bakayım. Öykü.
Bak bana ne sesleniyor.
Öykü. Ben sesleniyorum, gel.
Nerede o?
Anneciğim binada komşulardan bebek sesi geliyor. Gel.
Efsane sesini duydum.
Hayır hayır, şuradan bebek sesi geliyor.
Hayır, şuradan bana efsane sesi geldi, geri saklandı.
Ha, yok, sana öyle geldi. Öykü sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
İlk defa saçım böyle. Çünkü ben yapmadım. Sen yaptın değil mi?
Evet.
Ama çok güzel olmuş Öykü. O artık Öykü büyüdüğünü hissettim.
Anne.
Ay, bana çiçek mi veriyorsun? Teşekkür ederim anneciğim. Şu elime.
İstersen ben taşıyabilirim bunu sana.
Oh, yok anneciğim. Hafif. Teşekkür ederim beni düşündüğün için.
Ama.